Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Orta Doğu Haber Merkezi'nde yeni bir yayında birlikteyiz. Tabii ki memurlar pazartesi iş bırakacak. İş bırakmaları sorunu çözer mi, çözmez mi ayrı bir konu ama hükümetin de elinin sıkışık olduğu, devletin de elinin sıkışık olduğunu biliyoruz. O zaman bu yürüyüşlerden bir şey çıkar mı, sonuç çıkar mı? Yani bile bile yürümek bir şeyler kazandırır mı? Şimdi mesele şu. Yani hükümetinin elinin sıkışık olduğunu, işte Mehmet Şimşek'in bu Türkiye'deki var olan sıkışıklığı aşmak için uğraştığını biliyoruz. Ama şimdi burada iki türlü düşünmek lazım. Bir tanesi işte vatandaş açısından, biri devlet açısından. Devlet sıkıntıya düşmemeli ama vatandaş da sıkıntıya düşmemeli. Burada devleti zora çıkmadan, zora sokmadan devleti, vatandaşı nasıl kurtarırız hesabını yapmamız lazım. Tam bunun hesabı nasıl olacak? Mesela diyelim ki yürüyüş yapıldı pazartesi. Devlet işte ne istedilerse verdi memurlara, örnek veriyorum. Peki siz devlet diyelim ki bir memur 50 bin alıyor, örnek veriyorum. Yani siz o memura diyelim ki verdiniz 45-50 bin değil de 60-70 verdiniz. Kiralar 40 bin lira diyelim İstanbul, Ankara'da, İstanbul'da 50 bin, 40-50 bin. Peki bu yeterli gelecek mi? Yine yeterli gelmeyecek. Şimdi ne yapmamız lazım? O zaman buna çözüm üretmemiz lazım. Yani işte doğuda da kiralar pahalı. Mesela Bingöl'de işte 20-30 bin arası şu anda. Dolayısıyla bunları nasıl çözmemiz lazım? Şimdi birincisi ev sorununu halletmemiz lazım. Ev sorununu nasıl çözeriz? Bir, TOKİ üretiyor ama TOKİ'nin ürettikleri şu an yeterli gelmiyor. O yüzden kiralar yüksek zaten. 2+1'lere izin yoktu. Şu an izin verdiler tekrardan. Yani öğrenciler ve işte durumu iyi olmayanlar 1+1'lerde otursun diye. Onlar yapılabilecek tekrar. Birkaç gün önce izin verildi. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? O zaman vatandaşımızı ikna edip Türkiye genelinde, ha diyeceksiniz ki özel sektörün elinde evler. Kişi, her kişinin kendi malı, istediği fiyata verebilir. Veremez. Yani eğer hepimiz zordaysak cefayı da sefayı da hepimiz paylaşacağız. Kanun çıkarırsın meclisten, Türkiye'de kira 10 bini geçmemeli. Bu kadar basit yani. En fazla 10 bin. 10 bini geçmeyecek. Ne zamana kadar? Hepimiz refaha erinceye kadar. 2 sene, 3 sene. Ha enflasyon düştü, refaha erdik. Ha o zaman kaldırırsın bunu. Herkesin maaşı yeterli hale geldi. Kaldırırsın. Ne olur? O zaman herkes geçinebilir. Herkes sıkıntı olmadan yaşayabilir. O zaman da isteyen insan kendi evini isterse 100 bin liraya versin. Önemli değil. Ama şu an veremez. Buna devlet, sosyal devlet ilkesi gereği el koymak zorunda. Yani biz Vatandaş hep devleti kötülüyor. Ya bir vatandaş olarak da biz de kendimize bakalım. Yani oğlum evleniyor, kızım evleniyor. İşte var olan bir sene 6 ayda bir kiracı çıkarmak ne demek yani? Bir senede bir, iki senede bir. Yani mesela Bingöl'de gelenek olmuş, oğlum evleniyor, kızım evleniyor. Hemen çıkarıyorlar. Örnek veriyorum işte bir sene geçmeden 6 ay sıkıştırmaya başlıyorlar. Niye? Daha fazla para alabilmek için onu çıkarıp başka kiracıyı koyup yeni şeyden, rayişten yeni işte kira parasını alabilmek için. Şimdi arkadaşlar biz kendimize önce başlayacağız. Devletimizi hep suçluyoruz. Biz önce biz kendimize bakalım. Birincisi bu. Ha madem ki biz şey yapmıyoruz. Bizim vicdanımız kanamış, vicdanımız kalmamış. Yani biz insan olmaktan çıkmışız. O zaman devlet şeyini vuracak, elini masaya vuracak. Diyecek kardeş kiralar Türkiye'de 100 bin lira. Bu kadar. 10 bin lira. 10 bin liradan fazla yasak. Kim yapıyorsa hapse atacağım. Bitti ya. Onu yaptık mı? 1, 2. Geliyoruz asgari ücrete. Asgari ücreti de rahatlayacak 10 bin lira olduğu zaman. Memur da rahatlayacak. Ta ki ha o zaman sen TOKİ'nin ne zaman ki TOKİ olarak biz devlet olarak tam böyle vatandaşın hepsine ben bedava mümkün diye program yaptım. Herkese ev yaptık 20 senede, 30 yılda. Kandırmaca değil. Ondan sonra zaten kira sorunu ortadan kalkacak. Kira sahibi, kiracı ev sahibinin ev sahibi kiracıyı bıçaklamayacak. Bu sorun ortadan kalkacak. 3, biz mesela piyasadaki komisyoncuları aradan kaldırmamız lazım. Tarlada hem tarlacı yani ziraatçıyı tarlada işte ekim biçim yapan çiftçiyi mağdur ediyoruz. İşte 50 lira karpuz, 1 lira karpuz kilosu, 10 lira 20 lira neyse. Yani biz tarım krediler var bizim 10 bin tane tarım kredi şey var, satış yeri var BİM gibi, üçler gibi işte A101 falan gibi, şok gibi. Onun müdürüne Cumhurbaşkanımız söyleyecek, diyecek ki kardeşim işte bunu böyle yap. Yani sen gideceksin bütün illerden zaten sana bağlı. Haber verecekler ne çıkıyor? O illerden her sene toplayıp büyük depo her ilde yapılacak. O depolara konulacak. O malzemeler çürümeden o depolar aracılığıyla tüm Türkiye'deki şeyleri dağıtılacak. Tarım kredileri. Hatta diğer şeylere bile verebilir yani. A101 şoka falan da verip karlı da verebilir. Sıkıntı değil. O yani demek istediğim şu. Yani biz bazı şeyleri çözmeden şimdi pazartesi yürüyüş yapılacak mesela örnek veriyorum. Yaptık. Devlet de dedi ki gelin haydi elimde yok. Ne yapacağım? Elde var sıfır. Ha diyelim işte aynı pazarlık gibi sen bir istedin, o bir verdi, 10 lira dedi. Hadi uzlaşalım. Olmadı hakeme gidelim. Ne oldu? 5 lirada uzlaştık. Sorun çözüldü mü? Çözülmedi. Yani dolayısıyla devletin de yani elinde imkanların olmadığını biliyoruz. O zaman vatandaş olarak da vatandaşın da zorda olduğunu biliyoruz. O zaman ne yapmamız gerek? İşte bunu çözmemiz lazım. Ve ev olaylarını dediğim gibi yapmazsak vallahi billahi tillahi bu iş çözülmez. Evet.
Devam edelim. Hükümetin memurların toplu sözleşme süreci kapsamında yaptığı ikinci teklif de hayal kırıklığı yarattı. İlk tekliften tek farkı taban aylığa yapılacak 1000 TL ek zam oldu. Konfederasyon başkanları hükümet bize sahayı işaret ediyor dedi. Memurlar ile hükümet arasındaki 8. dönem toplu sözleşme görüşmeleri kritik aşamaya geldi. Süreç kapsamında Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, Türkiye Kamu-Sen Genel Başkanı Önder Kahveci ve Birleşik Kamu İş Genel Başkanı Orhan Yıldırım Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde dün Bakan Vedat Işıkhan ile bir araya geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı memur ve emekli zammı için dün ikinci kez teklif verdi. Özür dilerim. Evet, bu teklif yetersiz bulundu. Ankara Tandoğan Meydanı'nda büyük bir miting düzenlenecek pazartesi günü. 81 ilde, yani 18 Ağustos'ta. 81 ilde eylem çadırları kurulacak. Sendikalar taban aylık artışı, refah payı, kira yardımı, aile yardımı ve memur emeklilerine iyileştirme gibi isteklerin karşılanması talebinde kararlı. İkinci teklif sadece taban aylığına. Bu teklifi beklentiyi karşılamayacağını vurgulayan Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın görüşme sonrası şöyle konuştu. Taban aylığa 1000 TL sadece artışta bulunuldu. Adres doğru ama miktar son derece yanlış dedi. Dolayısıyla yani bu dediğim gibi, başta da söylediğim gibi, yani devleti, yani pazarlık usulü yaptınız yine yetmeyecek arkadaşlar. Dediğim gibi yani kiralar Türkiye'de 10 bin lira olursa, dediğim gibi arada komisyoncuları kaldırıp halcileri kaldırıp yani ucuza direkt tarladan alırsak, depolara korsak, oradan da tarım kredisi satarsa biraz bu işleri kurtarabiliriz yani. Yani şey diyor ki müzakere edilecek bir teklif olmalı diyor Memur-Sen. Yani 18 Ağustos Pazar günü Türkiye çapında iş bırakma eylemi yapacak ve Tandoğan Meydanı'nda miting düzenleyeceğiz diyor. Uzlaşma sağlanamazsa hakem kurulu süreci başlayacak. Hakem kurulu başvuru süreci 3 iş günü. Kurul başvurudan bir gün sonra toplanarak gündem belirliyor ve 5 gün içinde de kararını açıklıyor. Hakem kurulu 11 kişiden oluşuyor. Tüm bu süreçlerin Ağustos ayı sonunda bitmesi gerekiyor. 15 Ağustos'tan itibaren 81 ilde eylem çadırları kurarak nöbetleşe bekleyeceğiz. Ankara'da muhtemelen Maliye Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı civarında olacak. Bu nöbet pazar akşamına kadar sürecek. Pazartesi günü yapılacak büyük mitinge illerden de katılım olacak. O gün yapılacak müzakerelerden çıkacak sonuca göre takvim devam edecek. Tekliflerin biri de evet. Sadece biz değil tüm kamu sendikaları iş bırakma kararı aldı. Masanın diğer tarafında yer alan Birleşik Kamu İş ve Kamu Sen de bu kararı aldı. Masada olmayan tüm kamu sendikaları da iş bırakacak. Pazartesi günü Türkiye'de kamu duracak.
Biz birçok teklifle masadayız ancak bugüne kadar bize gelen teklifler sadece yüzdelik zamla sınırlı kaldı. Anayasaya göre memur emeklilerinin de bu artışlardan faydalanması gerekiyor. Memur emeklilerini de kapsayan iyileştirme yapılmadığında bu durumda orada memurları etkiliyor. Esnaf, mühendis odaları ve dernekler de yapılacak eylemlere destek açıklamalarında bulundu. 7 toplu sözleşmenin tamamında bulundum ancak bu kadar geniş çaplı bir iş bırakma eylemi hiç olmadı. Bizim sunduğumuz teklifle hükümetin sunduğu teklif karşılaştırıldığında biri dev, diğeri cüce gibi görünüyor. %88'e varan bir taleple geldik. Bize gelen red rakam ise %16. Pazarlıkta belli bir noktaya gelebilmek için makul bir yerde buluşulması gerekiyor. Arkadaşlar dediğim gibi memurlardan işçilere 22 bin lira asgari ücretin de yeterli olmadı. Bir insanın eşinin de çalışmadığı düşünüldüğünde, çocuk yapacak olduğu düşünüldüğünde 3 çocuk da istiyorsak o zaman ne yapmamız gerekiyor? Türkiye'nin hiçbir yerinde yani kiralar 20 binden aşağı değil. Peki o zaman 22 bin lira asgari ücret alan ne yapacak arkadaşlar? Ağzıma başka şeyler geliyor, söylemek istemiyorum. Biz ne Müslüman, eğer Müslümansak, eğer insansak, eğer sadece kendimizi düşünmememiz lazım. Artık bir yerde artık insanlar bunalmış durumda. Bakın 22 bin lirayla Türkiye'de nasıl geçineceksiniz? Yani elimizi vicdanımıza koyalım. O zaman beraber ya sefayı da cefayı da beraber paylaşacaksak meclis olarak karar alalım. Türkiye geneli 22 bin lira alsın herkes asgari ücret. Bir yıl alsın geçinelim. Ta ki şeyden çıkana kadar. Yani bu sıkıntıdan çıkana kadar. Yani gidişat hiç de güzel değil. Ben insanlarla konuşuyorum. Gerçekten insanlar isyanda yani. 22 bin lirayla karısı da çalışmıyorsa kira da 20 bin lira. En düşüğünü söylüyorum. Bingöl'de 20 bin lira. Yani 30 bin lira arası. Ankara'da 30-40'lar, işte İstanbul'da 40-50'ler. Peki nasıl geçinecek? Yani nasıl geçinmesini bekliyoruz yani? Teşekkür ediyorum arkadaşlar.